Günaydın Haluk abi.
Geldi şaşkın ördek.
Ya Haluk abi, ya bu Yasemin'le yemeğe çıkmak hiç iyi fikir değilmiş. Yani bu iş olmaz, ben söyleyeyim.
Oğlum sana Yasemin'le çık diyen oldu mu?
Yasemin'le çık diyorsun. Abi dün demedim mi Yasemin'le yemeğe çık yoksa kafa atarım diye bana?
Oğlum ben sana Yasemin'le mi çık dedim?
Abi kimle çık dedin?
Ben sana ötekini kastettim.
Ötekini mi kastettin? Canan'ı mı kastettin?
Öteki.
Abi öteki kim ya?
Arkana bak. Çaktırmadan arkana bak. Çaktırma.
Abi şaka yapıyorsun herhalde değil mi?
Şaka falan yapmıyorum. Ben seni öyle bir övdüm ki, öyle bir anlattım ki çok akıllıdır dedim, böyle harikadır dedim. Zaten yakışıklılığın ortada.
Abi bunu bana nasıl yaparsın ya?
Kötü mü ettim oğlum? Senden teklif bekliyor. Şu anda çıkıp gitsen desen ki yemeğe çıkalım anında kabul eder.
Ya yok abi kusura bakma, ben öyle bir şey yapamam.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bir kere daha iyisini mi bulacaksın? Yani ben eğer bekar olsaydım hayatta elimden kaçırmazdım. Ya şu kıza bir bak. Bir içim su.
Abi sen Melis'i mi diyorsun?
Herhalde kimi diyeceğim? İsmail Bey mi diyeceğim?
Ya.
Ben şantiyeye gidiyorum. İyi düşün. Bu fırsat bir daha ele geçmez.
Melis Hanım.
Efendim?
Sizinle bir şey konuşabilir miyiz acaba?
Hangi konuda?
Yani sizle ben hakkında. Yani sizinle yemeğe çıkmak istiyorum da beraber yemeğe çıkabilir miyiz diyecektim.
Teşekkür ederim Tolga Bey. Ben aç değilim.
Olsun, akşama kadar acıkırsınız ama.
Acıkırsam bir şeyler atıştırırım Tolga Bey.
Ya şimdi bu hayır mı demek oluyor?
Evet.
Yemeğe çıkıyoruz o zaman.
Hayır.
Ya bildiğimiz hayır yani.
Kafanız karıştıysa daha net açıklayayım isterseniz Tolga Bey.
Vallahi çok iyi olur ya.
Hiç boşuna uğraşmayın. Çünkü tipim değilsiniz.
Bu akşam işin yoksa yemeğe çıkalım mı Tolga?
Teşekkür ederim Yasemin. Aç değilim.
Akşama kadar acıkırsın diyeceğim.